Merhaba, TRT Türk ekranına hoş geldiniz. Kış Mutfağı ile birlikteyiz. Bugün kışın da tüketebilmeniz için bir patlıcan hazırlığımız var. Hazırlığı yapıp buzluğa kaldıracağız ve bütün bir kış lezzetli patlıcan yemekleri yapabileceksiniz. Pratik bir çözüm, benim çok kullandığım bir çözüm açıkçası. Patlıcan çok fazla yemek çeşidine ev sahipliği yapan bir sebze. Osmanlı mutfağı zamanından bu yana çok fazla çeşidiyle biliniyor. 200'den fazla patlıcan yemeği çeşidi var bizim literatürümüze geçmiş. Biz şimdi bunun için bir baz malzeme yapacağız ve hep buzluğumuzda duracak. İstediğimiz zaman çıkarıp değişik şekillerde kullanma imkanımız var. Bunun için patlıcanları alacalı soyacağım. Alacalı soyarken de çok da fazla siyahından bırakmak istemiyorum. Çünkü bir kızartma işlemimiz olacak. Orada biraz şu siyah kısmını kenara almak daha iyi olacaktır. Ve son patlıcanımız. Eğer böyle çok büyük büyük yapmak istemezseniz ortadan böyle ikiye de bölebilirsiniz. O da değişik bir seçenek olacaktır açıkçası. Biz şimdi bunları böyle böyle yapıp evet, biraz şöyle küçültüyorum çizgilerini. Yani açıkçası bütün kızartacağım için ben bu tepelerini almadım, dağılma da olmasın diye. Bunu bu şekilde kızarttıktan sonra eğer isterseniz buzluğa koymadan kesebilirsiniz veya çıkardığınız zaman da kesip kullanmayabilirsiniz. Çünkü sonuçta bu tepe kısmı kullanılmayacaktır. Şimdi bir şöyle bir deneme yapalım, yağımız kızdı mı diye. Evet, bayağı bir sıcaklaştı gibi gözüküyor. Evet. Burada ayçiçek yağı kullanıyorum. Ayçiçek yağı hem biraz daha hafif oluyor. Tabii ki üst üste kullanmıyoruz. Ayçiçek yağında belli bir kullanma sınırı var. Ama zeytinyağıyla da yapılabilir. Çok da güzel olur. Bütün halinde bunları zaten nemi alınmış, dikkatli olmak lazım. Çünkü eğer ıslaksa patlayabilir. Şu şekilde. Bütün bütün. Burada da önemli nokta şu. Çok kızartmayacağız. Yani normal yemek kıvamı gibi olmayacak. Bir yumuşayacak patlıcanlar. Bir böyle kendilerini bırakacaklar. Sonrasında alacağız. Çünkü zaten buzluktan çıkardıktan sonra tekrar biz bunları pişireceğiz. Dolayısıyla tam pişirme yapmamıza gerek yok. Evet, patlıcanlarımız kızarıyor. Şöyle bir yüzlerini değiştirmeye çalışayım. Hafif pembe pembe oldular. Dediğim gibi burada rengi bir dönene kadar, yani şu pembeliği görmek istiyoruz. Biraz dönsün, biraz bir yumuşasın. O bize yeterli olacak. Şöyle. Ateşi biraz kısacağım, patlamasın. Şimdi bunları poşetlere koyduk, buzluğa koyduk. Ne yapabiliriz diye düşünürsek. Mesela diyelim ki çıkardınız 6 tane, 7 tane, 8 tane. Bir tane kıymalı bir harç hazırlayabilirsiniz. Bol soğan, sarımsak, domates salçası, biber salçası, varsa biraz domates sosuyla. O böyle çok güzel bir harman olabilir. O güzel sosu hazırladıktan sonra patlıcanları ya bir tencereye ya da bir fırın tepsisine koyup Şöyle bir kaşık yardımıyla, çünkü zaten bu çok yumuşayacağı için çok yumuşak olacaktır. İki kaşık yardımıyla şöyle ortalarını açıp içine malzemeleri doldurup fırına verebiliriz, ocakta pişirebiliriz. Dileyenler üzerine fırına tekrar çıkarıp fırından tekrar vermeden önce de kaşar rendesi de koyabilirler. Peynir de çok yakışır. Türk mutfağında da biliyorsunuz kebapların vazgeçilmez sebzesi patlıcandır. Kebapların hepsine hayat verir. Şimdi böyle hafif ben böyle kontrol ediyorum. Evet, bakın yumuşadı gibi. Evet. Şimdi bir hemen tabak alalım. Bunun içine de biraz bir kağıt yerleştireyim ki yağını çeksin. Şöyle yapalım. Evet. Patlıcanlarımızı ufak ufak alalım. Evet. Şöyle. Evet. 3. Şunu biraz yaklaştıracağım. İşte bu kadar. Şimdi patlıcanları bu şekilde kızarttık. Kağıdın üzerinde fazla yağını aldırdık. Sonrasında tabii ki biraz soğuması gerekiyor. Ben sadece şimdi fikir olması adına göstereceğim size. Sıcak koymamak lazım. Soğuduktan sonra şu şekilde kilitli poşetlere içine yerleştirip ağzını kapatıp buzluğa yerleştirebiliriz. Ve oradan 4 4 8 8 artık sayısı neyse sizler için nasıl rahat olacaksa veya kilitli olması şart değil. Normal buzdolabı poşetlerine de olur, ağzını bağlayabilirsiniz bir klipsle. Buzluğa yerleştirebiliriz. Buzlukta 6 aya kadar çok rahat kalacaktır. Çünkü bozulacak hiçbir şey yok. Gönül rahatlığıyla kullanabilirsiniz. Afiyetler olsun. Bugünkü programımızı burada bitiriyoruz. Görüşmek üzere.